Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu karakter kuponu etkinliği. Videomuzun konusuna geçmeden önce hemen bir iki sorumuz var, onları yanıtlayalım, ondan sonra geçelim. Abi soru, konser kalıcı mı kalacak yoksa gidecek mi? Arkadaşlar biliyorsunuz bugün konser geldi, videosunu da atmıştık. Daha doğrusu yayın yapmıştık bir 14 dakikalık. Konser kalıcı değil, orada da söylemiştim. Yani 24'ü yine olacak. Ondan sonra 30'u 31'i olacak bizim için. Türkiye tarafı için. Ondan sonra bitiyor. Kalıcı değil. Geçici bir etkinlik. Abi sen neden hiç klasik maç atmıyorsun? Bunu soran <laughs> arkadaşlarımız oluyor illaki. Bunu yine ben dedim bir alayım artık. Hiç almamıştım. Arkadaşlar inanın hani vaktim olmuyor. Ciddi manada bayağı bir yoğun oluyorum. Hani sadece YouTube'a video atmadığım için. Benim için de şu an en hızlısı hızlı maç ve bu arenada oynadığım maçlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince onları atmaya çalışıyorum. Ama klasik maça girdim mi çok uzun sürüyor. Mesela hızlı maçta öldüğünüzde bir daha girip hızlıca halledebiliyorsunuz ama klasik maçta yani en az 30 dakika sürmesi lazım maçın. Win alacaksınız. Öldünüz diyelim, başka bir şey oldu. Bayağı bir uzuyor. Benim de o kadar vaktim olmuyor. Ben de elimden geldiğince hızlı ve klasik diyorum, arena atıyorum artık. Yapacak bir şeyim yok. Abi sorum olacak. Kadın firavun gelecek ya demiş. Şimdi erkek de gelecek mi onunla beraber? Şimdi evet, kadın firavun geliyor arkadaşlar ilk suite olarak. Erkeğin 7 seviyesi geliyor ama evet onunla alakalı bir bilgi yok. Hani erkek 7 seviyesi geliyor. Ama 6 hiç olmayanlar açabilecek mi? Yani orada bir muamma var. Nasıl olacak orası? Onunla alakalı daha tam bir net bir bilgi yok. Ama gelir diye tahmin ediyorum. Bence. Çünkü gelmesi lazım. Yoksa kimse şey yapmaz yani. Sadece olanlar o zaman 7 seviye yapar erkek kısmı. Şimdi sorularımız bu kadardı. Gelelim asıl meseleye. Arkadaşlar şimdi size bir görüntü paylaşacağım. Şöyle bir hemen şuradan bir geçelim. Şunu biliyorsunuz değil mi? Bu ilk antik gizem lobisi. Zaten lobi değişik ama böyle daha böyle bir gerçekçi durmuyor muymuş bilmiyorum. Benim hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar ilk antik gizem lobisi geldiğinde tabii o zaman Firavun da vardı. Firavun da gelmişti. Şimdi şöyle hemen şey yaparsak, nereden girdik oraya biz? Sandıklarımız vardı, anahtarlarımız vardı. Karakter kuponu etkinliği Firavun'un sandığında oluyordu. Bak şimdi ilk zırh geldiğinde Firavun şeyi arkadaşlar işte paraşüt vardı süreli. 30 günlük ekranda gördüğünüz gibi ünvan vardı. İşte süsleme vardı. Ekstrana arkadaşlar sandığın içinde bakacağız.
20 karakter kuponu vardı. AG vardı. Falan filan işte RP kartı falan vardı. Farklı şeyler vardı. Peki bunları nasıl yapıyorduk? Bunlar işte günlük sandık biriktiriyorduk ve anahtar alıyorduk. Anahtarı da maçta alıyorduk arkadaşlar. Hatırlayanlarınız illaki vardır. Şöyle bir o kısmı da göstereyim. Bir dakika. Yani anahtarı aldığımız, nasıl anahtar alıyorduk onu da bilin abi. Eski Erangel değil mi burası? Yok lan. Yeni. Ha eski, evet. Kırık değil. Eski Erangel biraz daha güzel mi duruyormuş neymiş? Şimdi arkadaşlar oyunda böyle hem School'da hem de böyle military'de, belki bazı başka bölgelerde de olabilir. Buraya geliyorduk. Bir tane hatırlayanlarınız vardır. Koltuk vardı. Ya da taht diyelim. Buraya geldiğimizde bu hareketi yaptığımızda anahtar alıyorduk arkadaşlar. Sandığımız da oluyordu zaten. Sandığımızda biriktiriyorduk. Oyun içinde anahtarla sandığı biriktirdikten sonra ne yapıyorduk? Açıyorduk abi. Şuraya geliyorduk mesela. Mesela şöyle sandığı açmaya geldiğimizde o zaman sunucular tabi rahat değiştiriyor. Her yere değiştirilebiliyor. Ama bana oradan mesela Firavun yükseliyor unvanı çıkmış. Tabi orada karakter kuponu da vardı. Şimdi peki ne olacak? Şimdi kadın Firavun geliyor. İlk Firavun'da böyle bir etkinlik vardı ama diğer mesela şeyde de vardı. Kuzgun'da da vardı. Sonra son 2'de mi yükseltilebilir setlerde gelmedi. Kadın Firavun'da da böyle bir şeyin gelme ihtimali olur diye düşünüyorum ben. Bana göre gelebilir diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yine böyle sandıklı bir şey olacak bence. Yine oyun içinde belki bazı bölgelerde şey olacak. Ha bu arada şu şeyi görmemişsinizdir. Yani bu geldiğinde mesela oyunun lobi kısmında da böyle şeyler vardı. Dikkat ederseniz. Bunlar vardı. Şimdi kadın Firavun geldiğinde acaba bu lobide ne olacak? Farklı bir şey ekleyecekler mi? Onu da geldiğinde göreceğiz. Evet, videomuzun konusu karakter kuponu etkinliğiydi. Yeni Firavun'la beraber karakter kuponu etkinliği oyuna gelir mi gelmez mi artık geldiğinde göreceğiz ama bana göre gelmesi lazım diye düşünüyorum. Ayın 5'inde geliyor arkadaşlar yeni Firavun'da. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım.
Team match, let's go.
First point for the red team.
Vallahi bu bölgeyi seviyorum ya.
Bu bölgeyi de
Çok böyle abi, çok böyle saklanacak yer olmayacak abi. Adam yatıyor, Hüseyin vuruyor. Bomba mıydı bana mı?
adamlar gaya gaya.
Evet. Benim hasarı. Evet. Bir kişi daha kilimi çaldı. Oh. Afiyet olsun. Kilciler.
Burada araba arkası, dikkat et. Dolmuş arkası.
Gördüm gördüm.
O nasıl görüm Emre?
Killing spree for the blue team.
O gördüm de kastı abi yanına gidince ya.
Canım yok.
Dengesiz mi? Yani darkest. Pardon. Dengesiz okudum ben bunu.
Killed!
Evet. İki tane şeyim var.
Cover me!
Sen orada sıkıştın mı?
<laughs> Sıkıştım. Tuvalete gideceğim. <laughs>
Ah.
Hadi be.
Şarjör değiştirdim. Ah.
Carcır.
Şarjör değiştirdim. Şarjör değiştirdim o esnada. Adam vurdu pompalıyla.
Oğlum dönmedi lan aşağı. Niye dönmedi bu? Aa. İyi vurdu.
Of. Kendi bombasını öldü manyak.
Aha biri pompalı Emre.
Ha?
Birinde pompalı var. Ne zamandır gelmiyordu.
Evet. Hüseyin yine
The blue team is in the lead.
Bırakayım mı Emre?
adam.
Öldürsün mü seni?
<laughs>
<laughs> Öyle mi istiyorsun? <laughs> Allah Allah ya.
Abi son vuruşu yapıyorsun abiciğim. Hatırlatırım. O lafları bana dur.
Son vuruşumu istiyorsun. Arkadan vuruyorum ben normalde.
Ya arkadaşım ben o kadar hasar veriyorum. Ölmüyor ya. Ben millet ha böyle öleceksin abi. Oyunun kuralı bu. Öleceksin abi. La oğlum kim sıkıyor bana?
Bak bomba atıyor. Hadi be.
O bana atıyordu.
Mercy! Reloading!
Sis mi attı?
Lan nasıl ölmüyor ya?
Expired!
<laughs>
Killing spree for the blue team!
Groza var ya, adamı mermi yutturuyor ha resmen.
Nerede?
Target down!
La oğlum çekil lan çekil ya.
Sıkıntı yok Emre.
No mercy! Cover me!
Problem yok.
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Adam beni blokluyor, adam vurdu ya o esnada bloklarken. Adamlara mı çalışıyorsun oğlum?
Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ben intikamımı aldım. Ben istersen öleyim ya. Hiç umurumda değil.
Helal. Vuramadım ya lan.
Enemy down! Reloading!
Blue team victory.
Güzel. İyi, iyi, iyi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Hala bunu.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.